Ama video çektik. Heh, başladı. Selamlar arkadaşlar. Bütün popişimde ateş çıkıyor.
Kaka, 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 kaka.
Yardım, yardım, yardım. Ne oldu?
Baba,
Ar Ar arkadaşlar Eray saçmalaya başladı. Neyse siz hani partiye verin, Allah senin götünüze belasını vermesin. Yine arka... Lan orasını çocuğu ne soruyorsun? Orası ya. Kaç bin beş bok. Dedi ki adam, satıcı gider misiniz? Ben dedi dedim Eray bok.
kaka,
Arkadaşlar Eray benim götümün yanına geliyor. Lütfen videoyu kapatın. Allah'ını seviyorsanız.
kaka, kaka.
Ne oldu? Öpünce ölüyoruz. Yarın da öpmem ben. Evet arkadaşlar. Video götüme girdi. Hep götüme girdi. Ay pipime girmiş. Hep pipime girdi arkadaşlar. Lan.
Abi bir
Arkadaşlar ip az önce benim pipime girdi. Arkadaşlar Eray geriliyor, pipime girdi hep ip diye. <laughs> Arkadaşlar Eray konuşsana bir videoda.
Gibi. Ne böyle?
Selamlar arkadaşlar de yeter. <laughs> Teşekkür ederim. Eren'den bir tane selam arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmasını diyecek, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar Eray kanala abone olmayı bay bay dedi, otuz bir saatlik vücudu döveceğim. Neden dövüyorum lan ben otuz beş? Yeni doğum günü video çıktı. Ya Zeynep doğum günü videosunu kapatsana, ben yarın çekeceğim onu. Evet arkadaşlar. Herkesi, herkes beni izlesin. Ölüyorum çünkü bayıla bayıla. Herkes kaleyi yapmayı bilmiyoruz. Götünden çıkartacaksınız kaleyi. Bir tane çocuğun götünden çıkartacaksınız kaleyi. Sonra çıkarttıktan sonra kale oluyor. Ama gerçek hayatta.
Ama
Ben Eray'ı bir kere yaptım. Götüne parmak soktum. Oldu, kale çıkmaya başladı. Deme Zeynep bakalım. Deme Zeynep hanım.
Zeynep Halık. Aa Besli dayı. Besli dayı. Besli dayı. Acilen bana on beş tane göt, göt veren göt oyuncağı versinize. Yok maalesef. Lan kafasından tükürdüm. Böyle bir şey görmedim. Neyse burası Eray'ın götü. Eray'ın götüne girdik.
Ne?
Burası senin götün biliyor musun Eray?
Ama ama.
Lan arkadaşlar burada orospu bebek yatıyor. Arkadaşlar burada neden domuz bebeği var? Orospu domuz bebeği. Eren, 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 Eren. Bu neden orospu bebeği orada var?
Happy birthday, happy birthday.
Eray bu sana benziyor.
Evet.
<laughs> Arkadaş, Zeynep bir şey söyle arkadaşlara.
Ne söyleyeceğim?
Kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın desin.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar Zeynep onun içine otuz bir çekiyor. Şaka yaptım şaka abi. Senin kafandan zıplarım dayı.
Happy birthday, happy birthday to you.
Arkadaşlar Zeynep bir şey çevirdi. Ama ben götümden çevirdim. Dıt dıt. Ha başladı. Selamlar lan göt.
Kanka bana.
Neden zıpladın? Neden izin? Arkadaşlar az önce Eray benim götüme zıpladı. Götüm acıdı. Arkadaşlar Eray'ın yeşillik gördünüz değil mi? Bakın onu sahaya geldim. Şimdi popişimle gol atacağım her şeyi. Gol! Lan Eray götüne girdi top. Bak burası bir senin götün. Bir de burası başka birinin götü. Ee, e. Arkadaşlar evet Eray'ı götüne soktum. Tam Eray'ın götüne gitti. Neyse arkadaşlar bu kadar gerizekalılık yapmayalım. Ha başladı. Selamlar götü veren arkadaşlarım. Küfür edeceğim bir gün herkese. Şaka yaptım. Yarın videomu izleyin. Bu nasıl bir video diyeceksiniz ama götümden çıkan bir video. Otobüsle geleceğim ben. Yarın sizi bok. Şaka şaka. Yarın getirmem ben. Ay yarın getirecektim doğru lan. Hmm. Gaga sen döktüm sen toplayacağım maalesef. Arkadaşlar bu göt veren bir göt veren abimiz o kızı onlar fakirmiş.
Evet Eray sen fakirsin. Çünkü götten çıkıyor her şey. Selamlar arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Ne?
Aa Eray'ın babası geldi. Ulan videomu çekiyorsun. Kapat lan şunu. Kapat lan. Geri zekalı.
Allah ya.
Eray senin baban geldi sandı. Baba küfür ediyor. Bir şey demeyeceğim mi babanı?
Ne?
Ya babişko Eray dönüldü. Babiş. Aa, <laughs> Pipime ip girdi yine. Pipime ip girdi arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yarın video atmayacağım. Yarın çünkü götünden hastanelik çıkacak, şaka şaka. Bala bala.
Ama ama.
Senin yüzünden oluyor Eray. Ben yaptım abi.
Ne?
Ne yaptım abi? Beni osurarak çıkarttın.
Aa burada.
Abi seni ağzına yaparım. Bir daha da Eray'ı hiç göremezsiniz.
Kanka ne böyle?
Aa Eray bu saç senin götüne benziyor.
Hı hı.
Benziyor.
Ba. Ba.
Benziyor.
Baba sen de bayda.
Benziyor ama götüne benziyor.
Kanka ne bayda? Ben de bayda. Ben de ben de ya.
Arkadaşlar gözlüklü poliyi bulamadım hala. Ekranda görüyor. Aa cip. Eray bak cip güzel olmuş mu benim? Arkadaşlar abone olmazsanız kakan gelmezmiş. Ah! Hayır altıma sıçtım. Hayır abi altıma mı sıçtın sen?
Ya mama mama da.
Ya vurmadım kanka ya. Bak böyle yaptı. Götüne vurdum Eray'ı biraz önce. Ağladı Eray. Ben de Eray'ı bir daha vuracağım dedi, ağlamadı. Abi bir daha vuracak senin yüzünden. Eray. Aa geçti geçirdim onu. Bir lan orası çocuğu var. Lan demedim seni.
Abi nerede? Abi.
Abone olursanız borosluyu çıkartırım bir de döverim.
Abi. Abi. Ne
Arkadaşlar Eray bir dahakine Eren de çeksin videoyu diyoruz. Ama yarın çekecekmiş Eray. Hayır hayır hayır. Kapıda kim öldü? Şu anda kim öldüğünü bilmem.
Öyle bir şey yapıyorum ben.
Var lan.
Yok yok yok. Kapıda kim yok. Şu an burada değilim.
Arkadaşlar şu anda Eren kutuplarda olabilir. Tak tak kapıda kim var?
Tanrım.
Arkadaşlar neden götüm buraya giriyor diyorsun? Abone ol. Aa Mustafa arkadaşlar da kabiri.
Ay. Ben de video çektim. Wow! Arkadaşlar burada bir tane.
Arkadaşlar. Hadi dur açayım sana ya.
Hadi acık oynayın ya.
Arkadaşlar dur hele. Eren'e bir daha video açacağım. Oğlum dur açacağım dur dur.
Ama bir Tavşan ablayı da göre.
Arkadaşlar sonları Eren'e video açacağım da video yerini açarım. Bir şey diyeceğim de. Yok.
Tunahan senin kanalından video.
Arkadaşlar uyumuşum. Götüm kalkmış ama en iyisi video bu kadardır. Yarın Eren'in Eren'in gelmesi istiyorsanız yarın video atacağım. Ha, hadi görüşürüz. Bye bye. Abi videoyu kapatsana. Kapatıyorum Eren, ne bağırıyorsun?